Herkese merhaba. Fenerbahçe gündemi yine çok sıcak eee, ve masada çok konuşulan bir isim var. Alex Sandro.
Evet, Alex Sandro, Porto'daki, Juventus'taki o eski günleri, Brezilya milli takımıyla başarıları hepimizin aklında.
Aynen öyle. Ama şimdi otuz dört yaşında, son durağı Flamengo ve ciddi bir sakatlık geçmişi de var tabii. Üstüne bir de Jose Mourinho'nun bu ismi çok istediği söyleniyor.
İşte kafa karıştıran nokta da burası.
Biz de sizler için bu konuyu biraz deşelim dedik. Alex Sandro transferi Fenerbahçe için doğru bir hamle mi yoksa büyük bir risk mi? Bakalım.
Kesinlikle. Yani karşımızda kariyerinin iki ayrı yüzünü gördüğümüz bir oyuncu var. O zirvedeki Alex Sandro ile bugünkü Alex Sandro çok farklı.
O zaman önce bir geçmişe gidelim mi? Şöyle bir hafızaları tazeleyelim. Hani Porto'da Danilo'yla kanatları parsellemişlerdi, Juventus'a ilk gittiği yıllar.
Of, ne günlerdi. Fizik gücü, adam geçmesi, ortaları, hepsi üst düzey.
E tabii kupalarda cabası, Juventus'ta beşlik, beş kupa, Şampiyonlar Ligi finali, Brezilya ile Copa America. Adam kazanmayı biliyor yani, o mentalite var.
Tam bir kupa canavarı ve kazanma alışkanlığı olan bir karakter.
Ama işte madalyonun bir de diğer yüzü var. Son yıllara baktığımızda Juventus'taki son dönemi, şimdi Flamengo. O eski patlayıcılık sanki biraz gitmiş gibi. Ne dersin?
Maalesef fiziksel olarak bir düşüş olduğu çok açık. Özellikle o tekrarlayan kas sakatlıkları, yani arka adale uyluk sorunları, bunlar performansını etkiledi.
Bayağı etkiledi hem de.
Ama zeki oyuncu ne yapıyor? Bu açığı oyun zekasıyla kapatmaya çalışıyor. Artık hızına değil de daha çok pozisyon bilgisine, oyunu okumasına, pas kalitesine güveniyor.
Hı hı.
Zaten Juventus'ta son zamanlarda üçlü savunmanın solunda, yani L C B dediğimiz pozisyonda oynaması da bunun bir göstergesi. Atletizmden ziyade tecrübe ve taktik bilgi ön planda artık.
İşte bu L C B rolü tam da Mourinho iddialarını mantıklı kılan şey sanki, değil mi? Mourinho'nun sisteminde biliyoruz beklerin savunmaya katkısı çok önemli. O içe kat eden bek rolü.
Aynen öyle. Tam üstüne bastın. Sandro'nun Juventus'ta edindiği bu tecrübe, Mourinho'nun aradığı o içe kat eden savunmacı bek tanımına cuk oturuyor aslında.
Yani azalan atletizmini bu rolle tolere edip taktik zekasını kullanabilir diyorsun.
Kesinlikle. Mourinho muhtemelen onun iki bin on yedideki halini değil de bu taktiksel görevi yapabilecek iki bin yirmi dört modelini istiyor. Artı liderliği ve profesyonelliği de soyunma odası için önemli.
Ama bir dakika, o L C B rolü daha çok Serie A temposu içindi sanki. Bizim Süper Lig'in o hızlı geçiş oyunları, tempolu kanat akınları aynı adaptasyonu gösterebilir mi?
Çok haklı bir soru. Ligimizin dinamikleri farklı, evet. Ama Mourinho gibi bir kurt hocanın da planı vardır mutlaka. Yani oyuncuyu sadece geçmişiyle değil, kendi sistemine nasıl uyarlayacağıyla düşünür. Muhtemelen onu saf bir bek gibi değil de daha böyle melez, hibrit bir rolde kullanmayı planlıyordur.
Ama tabii riskler de var, orası kesin. En başta şu sakatlık konusu.
Evet, oraya gelelim. O sakatlık geçmişi gerçekten biraz ürkütücü. Rakamlar ne durumda?
Maalesef pek parlak değil. Son altı yedi sezona baktığımızda özellikle kas sakatlıklarından dolayı kaçırdığı maç sayısı epey fazla.
Mesela?
Yani iki bin yirmi bir sezonunda yüz günü geçmiş, yirmi maç kaçırmış, iki bin yirmi üç yirmi dörtte yine doksan küsür gün, on beş maç, hatta geçen sezon yirmi dört yirmi beşte bile şimdiden yüz güne yakın on dokuz maç yok. Bu artık bir desen oluşturmuş gibi.
Uf, ciddi rakamlar bunlar.
Fenerbahçe bu transferi yaparsa, hani sezonun önemli bir bölümünde ondan yararlanamama ihtimalini de satın almış olacak. Sizce de bu tablo biraz endişe verici değil mi değerli dinleyenler?
Hem de nasıl? Bir de yaş faktörü var, otuz dört yaşında. Ve tabii ki maliyet, piyasa değeri iki milyon euro civarı deniyor ama yıllık beş nokta beş altı milyon euro gibi maaşlar konuşuluyor.
İşte en büyük soru işareti de burada bence.
Bonservissiz gelmesi güzel ama bu maaş, bu yaşta, bu sakatlık geçmişiyle çok yüksek değil mi?
Kesinlikle çok yüksek. Fenerbahçe burada oyuncunun ismine, geçmişine, belki Mourinho'nun özel isteğine bir bedel ödüyor. Ama sportif geri dönüşü bu maliyeti karşılayacak mı? İşte bu büyük bir kumar. O maliyet fayda dengesi çok hassas.
O zaman toparlayalım biraz. Alex Sandro transferi iki ucu keskin bıçak gibi duruyor.
Aynen.
Bir yanda Mourinho'nun sistemine uyabilecek taktiksel akıl, muazzam bir tecrübe, kazanma kültürü, liderlik.
Diğer yanda ise korkutan bir sakatlık karnesi, ilerleyen yaş ve gerçekten çok yüksek bir maaş beklentisi.
Mourinho'nun tecrübeye ve taktik disipline verdiği önemi düşününce istemesi anlaşılabilir bir durum.
Evet, hoca açısından bakınca mantıklı olabilir. Ama kulüp yönetimi bu fiziksel ve finansal riskleri nasıl yönetecek? Belki performansa dayalı bonus ağırlıklı bir sözleşme falan olabilir mi acaba? Riski azaltmak adına.
Olabilir tabii. Peki sizler ne düşünüyorsunuz sevgili dinleyiciler? Alex Sandro, Fenerbahçe'ye ilaç olur mu yoksa pahalı bir hayal kırıklığına mı dönüşür? Bu kumar oynamaya değer mi sizce?
Yorumlarınızı, fikirlerinizi gerçekten merak ediyoruz.
Ve belki de asıl sormamız gereken soru şu, bu transfer Fenerbahçe'nin uzun vadeli transfer stratejisiyle gençleşme ve geleceğe yatırım planlarıyla ne kadar örtüşüyor? Bu da ayrı bir tartışma konusu.
Kesinlikle.
Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça